Gelen seçimlerde altı milyon genç ilk defa oy kullanacak, haliyle siyasiler her fırsatta gençlerle bir araya geliyorlar. Nitekim Cumhurbaşkanı AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan da Diyarbakır'da gençlerle bir araya geldi. Ve başörtüsü konusuna, Kılıçdaroğlu'nun Amerika Birleşik Devletleri ziyaretine, tahıl koridoruna muhafazakar devrimci tanımlamasına e, değindi Cumhurbaşkanı Erdoğan gençlerle konuşurken, ama bir de Biji Serok Erdoğan sloganı var. Gençler bu sloganı attılar. Zamanında bugünkü ortağı iktidarın e, Devlet Bahçeli eleştirirken Ahmet Davutoğlu'nu başbakanken o da e, Serok Ahmet derdi.
Kızlarım, düşünün, İmam Hatip Okulu'nda başörtülü olarak okula sokulmuyordu.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Diyarbakır'daydı. Toplu açılış töreni sonrası İlk Oyum Erdoğan'a, İlk Oyum AK Parti'ye programında gençlerle buluştu.
Kızlarım, Türkiye yüzyılını sizlerle beraber yükseltecek, sizlerle beraber zirveye taşıyacağız. Çünkü biz hep birlikte Türkiye'yiz.
Başörtüsü meselesinden dolayı C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na yüklendi.
Televizyon oturumlarında başörtüsüne bez parçası diyen bu Bay Kemal şimdi utanmadan sıkılmadan çıkmış, bu problemi ben çözeceğim diyor. Ya böyle bir problem yok ki artık.
Erdoğan, Kılıçdaroğlu'nu Amerika ziyaretindeki kayıp sekiz saat üzerinden de eleştirdi.
Çünkü biz Diyarbakır'ın ciğeri, cartlak kebabı, meftunesi varken birileri gibi FETÖ'cülerle benzin istasyonlarında hamburger yemenin, kapalı kapılar ardında iş çevirmenin derdinde değiliz.
Erdoğan, tahıl koridoru anlaşmasıyla ilgili de son rakamları paylaştı.
Biz bu tahıl koridorundan şu anda sekiz milyon tonu aşan bir tahılı dünyaya ne yaptık? Servis ettik.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bir kez daha muhafazakar devrimci vurgusunda bulundu.
Muhafazakar devrimcilerin özellikle kimliği millidir, yerlidir ve vatanseverliktir. Ve muhafazakar devrimcilerin bütünüyle hedefi ülkesini muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkarmaktır.
Doğalgaza ard arda gelen zamlar vatandaşın cebini dondurdu. O arada da yükselen fiyatlar nedeniyle hazinenin cebini doldurdu o zamlar. Dar gelirli ısınmak odun ve kömüre yönelmişti ki bu kez de fahiş fiyatlarla sınavı başladı. Cumhuriyet Halk Partisi meclisi meclise taşıdı konuyu. Yüzde on sekizlik K D V'nin kömürde odunda yüzde bire düşürülmesi için kanun teklifi verildi.
Bu yıl kış zor geçecek. Isınma maliyetleri katlanarak arttı. Doğalgaza gücü yetmeyen vatandaş kömür ve oduna rağbet gösterdi. Ancak bu talep karşısında onların da fiyatları fırladı. Doğalgazdan sonra odun ve kömür almak da zorlaştı. Cumhuriyet Halk Partisi dar gelirli için harekete geçti. Konuyla ilgili meclise yasa teklifi verdi. yüzde on sekizlik K D V'nin yüzde bire düşürülmesi istendi. Bir ailenin kışı geçirebilmek için odun ve kömüre ödeyeceği ücret yaklaşık otuz bin lirayı buluyor. C H P Zonguldak Milletvekili Ünal Demirtaş durumu verilerle anlattı. Kömür havzası Zonguldak'ta bile altı ila sekiz bin liradan satılan bir ton kömür için vatandaşın sıraya yazılıp aylarca beklediğini söyledi. Demirtaş'a göre asgari ücretli bir çalışanın kira, gıda gibi temel ihtiyaçları karşılamadan, hiçbir faturasını ödemeden sadece odun kömüre para vermesi gerekiyor. Durum üç bin beş yüz lira maaş alan emekliler içinse daha zor.